EmpatİST'ten merhaba, ben Klinik Psikolog Çağla Altınok. Bugün sizlerle koronavirüsünün çocuklarımızı nasıl etkilediği ile ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle koronavirüsünü çocuklarımızdan saklamamamız gerekiyor. Çünkü biz ne kadar onlara anlatmıyor olsak da, bunu onlardan saklıyor olsak da çocuklar aslında bir şeylerin döndüğünün farkında. Her gün okula giden çocuk şu an gitmiyor olabilir. Her gün işe giden anne babası şu an evden çalışıyor olabilir. Ya da siz bunların hiçbirini yapmıyor olsanız bile dışarı baktığında maskeli insanlar görüyor olabilir. O yüzden normalde bunları yaşamayan çocuk aslında bunların farklı bir şey olduğunu fark ediyor ve bunu merak ediyor. Siz onun merakını tatmin etmediğiniz zaman çocuk bunun tatminini başka şekilde bulmak zorunda. Bunu arkadaşlarıyla mesajlaşarak olabilir ya da internetten bakarak olabilir. İki türlü de çocuk kendine ağır gelen bazı istatistiksel bilgilere sahip olabilir ya da yanlış bilgilere ulaşabilir. O yüzden bunu önlemek için çocuğumuzla bu konuyu konuşmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapmalıyız? Öncelikle çocuğumuzun bilgi seviyesine göre bunu ilerletmemiz gerekiyor. Yani çocuğu karşımıza alıp neler bildiğini ona sormamız gerekiyor. Çocuğa en baştan koronavirüsü nereden çıktı, şu an kaç kişi enfekte oldu, Türkiye'deki durum ne gibi bilgileri vermemize çok da gerek yok. Bunlar çocuğun kaygı düzeyini, korku düzeyini yükseltebilecek durumlar. Onun yerine çocuğa etrafta dolaşan bir salgın olduğunu, bunu duyup duymadığıyla sormakla işe başlayabiliriz. 3-6 yaş arasındaki çocuklar bunu duymamış olabilirler. Bu durumda onlara salgından bahsetmek yerine temizliğin ne kadar gerekli olduğunu ve temizliğin bizi hastalıklardan nasıl koruduğunu anlatabiliriz. Eğer bu yaş aralığındaki çocuklar bu virüsü duyduysa o zaman bunu resime, hikayelere dökebiliriz. Çünkü bu yaş aralığındaki çocukların soyut becerisi gelişmemiş oluyor ve bu yüzden eğer virüs, salgın, hastalık gibi soyut şeylerden bahsedersek çocuk bunu gözünde çok daha farklı şekilde canlandırabilir ve aslında daha fazla korku duyabilir. Bunun yerine bunları hikayelerle yine aynı şekilde temizliği överek, temizliği anlatarak ve bu konuda onlara örnek olarak onlara anlatabiliriz. Biraz daha büyük, ortaokul ya da lise dönemindeki, ergenlik çağındaki ya da geç çocukluk dönemindeki çocuklar için ise mutlaka onlar için bir destek olarak orada olmamız gerekiyor. Çünkü çocuklar kaygı duyabilir, bizim de duyduğumuz gibi. Bu çok normal. Çocuğun duyduğu şeyin aslında normal bir şey olduğunu, hissettiği şeyin normal bir şey olduğunu onlara anlatabiliriz. Çocuklara kendilerini kontrolde hissedebilecekleri bazı görevler verebiliriz. Örneğin sabah uyandıklarında, gün içinde ve akşam yatarken mutlaka ellerini güzel bir şekilde yıkayabilirler.
Kahvaltının ne kadar önemli olduğunu onlara anlatabiliriz ve kahvaltılarını tabii ki sınırlı çerçeve içerisinde kendilerinin seçmesine izin verebiliriz. Çocuk bunları kendi yaptığı zaman aslında bunun kontrolünün kendinde olduğunu hissedebilir ve bu onda korku seviyesini biraz daha azaltabilir. Aynı zamanda çocuk bu salgının kendine ya da sevdiklerine bulaşabileceğinden de endişe duyar. Bir sonrakinin kendisi olabileceğini ya da annesi babası olabileceğine dair bazı korkular hissedebilir. Eğer kendine dair bir korkusu varsa bu hastalığın çocuklara çok fazla bulaşmadığından bahsedebiliriz. Eğer büyük annesi, büyük babası ya da arkadaşlarına bulaşabileceğine dair bir korkusu varsa onlarla görüntülü konuşmalarına izin verebiliriz. Çocuklar sevdiklerinin güvende olduklarına dair aslında bir ihtiyaç hissederler ve bunu çocuklara verdiğimiz zaman çocukların kaygı seviyesinde bir düşüş gözlemleyebiliriz. Ve son olarak çocuklarımızın kaygı seviyesini düşürmek için önce kendi kaygı seviyemizi düşürmemiz gerekiyor. Eğer çocuğumuza bu durumu çok kaygılı, çok korkmuş bir şekilde anlatırsak sizin o duygu durumunuz çocuğa da geçecektir. Siz sözlerinizde sakin olsanız da el hareketleriniz, mimikleriniz biraz daha korku doluysa çocuk yine aynı şekilde bunu da hissedecektir. O yüzden çocuğunuza bunu açmadan önce lütfen kendiniz de bir araştırma yapın ve kendiniz önce sakinleşin. Kendi kendinize, kendi içinizde o sakinliği yakalayın. Bundan sonra çocuğunuzla bu konuşmayı yaptığınız zaman çocuğunuzun da kaygı seviyesinin çok fazla yükselmediğini fark edeceksiniz. Ve mutlaka bunu tek seferlik yapıp bırakmayın. Çocuğunuz her korktuğunda size gelsin. Çocuğunuz ne duyuyorsa size gelsin. Ve bunu sizinle tartışabilsin. Bu şeyin doğru olup olmadığı, duyduğu şeyin aslında gerçek bir şey olup olmadığını sizinle tartışabilsin.